Sorumluluğunu hissetmek ve buna göre davranmak, buna göre yaşamak, üretmek bir seçim. Bir de ha evet ama deyip o sorumluluğu başkalarına, kişi, kurum, süreçlere yüklemek başka bir şey. Biz ikinci gruptayız. Öyle çok konuda çocuklara, gençlere ay biz beceremedik, siz yapacaksınız inşallah veriyoruz ki bu çocuklar ne yapacaklar, neyin altından kalkacaklar hiçbir fikrim yok. Artı yeni kuşaklar bu lafı duya duya en çabuk şekilde kendileri de zaten böyle davranmayı olağanlaştırıyorlar. Bunun örneklerini biz görüyoruz. Ama buradaki esas mesele bence dünya tarihinde yaşanmadığı kadar büyük bir işbirliğine muhtaçlığımız. İşbirliğinden kastım ne? Yetişkinlerin bilgi ve deneyimini genç kuşakların enerjisi ve cesaretiyle harmanlamak zorundayız ki birlikte hareket edebilelim. Ve ancak o yolla sanıyorum nesiller birbirlerinden öğrenerek ve el birliği ederek dünyayı gerçekten yaşanabilir bir gezegen haline yeniden getirebilirler diye düşünüyorum.